Could be something I did this time. Maybe it's you instead. You just blew up my mind.
Magazin dünyasında haber bitmiyor. İşte haftanın gelişmelerinden sizler için derlediklerimiz.
But you know we'll have to fight.
Havaların ısınmasıyla yaz heyecanına kapılan ünlü isimler sosyal medyada yer alan Summer is Calling, yani yaz seni çağırıyor şablonuna yazdan kalma karelerini ekleyerek paylaştı.
There were good times, but you left me hurting. I was down on the floor when I look in your face.
Demet Özdemir, Devrim Özkan ve Zeynep Bastık birbirinden güzel bikinili paylaşımlarıyla akıma dahil oldu.
I'm not that girl anymore.
Bengü, Berfu Yenenler, Buse Terim ve Doğa Rutkay da birbirinden renkli ve iddialı yaz pozlarıyla akıma katıldı. Havaların ısınmasıyla birlikte Berrak Tüzünataç hemen tatil sezonunu açtı. Güzel oyuncunun birbirinden iddialı bikinili pozlarına sosyal medyada beğeni yağdı. Tatile yakın arkadaşı Özge Özpirinçci ile birlikte giden Berrak Tüzünataç, eğlenmeye gittikleri geceden bu sempatik videoyu yayınladı. Hadise Londra'da R&B müziğin efsanevi ismi Usher'ın konserine katıldı. Konser sonrası Usher'la kuliste bir araya gelen Hadise o anları sosyal medya hesabında yayınladı. Avrupa turnesini sürdüren Hadise Amsterdam'da kırmızı kıyafetiyle sahneye çıktı. Kıyafetiyle dikkat çeken Hadise danslarıyla konsere renk kattı.
Konser sırasında seyircisiyle dertleşen Hadise şu sıralar üstüne çok gelindiğini söyledi.
Bu aralar bir fena üstüme geliyorlar. Siz de sosyal medyayı takip ediyorsanız her yerden bir saldırı. But guess what? You can't bring me down. Never. Özgür konuşmama laf geliyor. Seksi olmama laf geliyor.
Hadise yarı Türkçe yarı İngilizce olarak seyircisiyle dertleşmeye devam etti.
Hayatımızda her zaman böyle şeyler yaşayacağız. But only the strong ones survive.
Oyuncu kadrosunda Giray Altınok, Aslı Tandoğan, Derya Pınar Ak, Ceyda Düvenci, Çağlar Ertuğrul ve Burcu Özberk gibi isimlerin yer aldığı Prens Projesi'nin 3. sezon galasında oyuncular galaya katılmadı. Oyuncuların neden katılmadığı merak konusuyken gerçek ortaya çıktı. Projenin yapım şirketi ve yayın platformu arasında anlaşmazlık çıktığı, yayın platformunun galaya davet edilecek kişilerin belirli sayıda kalmasını isterken yapım şirketi tüm oyuncu ve teknik ekibin katılmasını istedi. Giray Altınok, "Biz diziyi beraber çektiğimiz tüm emekçi arkadaşlarımızı galada görmek isteriz" diyerek galaya katılmayacaklarını belirtti.
Hadi bakalım sırayla.
Akşam orada herkesi gaza getirdin. Şimdi burada hevesin kaçtı, uyuyorsun.
Benim akşam devrimim var. Ben bu gözlerle mi yapacağım? Şu gözlerimin haline bak ha.
Kraliçe Sion, küçük ve yüz ölçümü kıymetinden az ülkenizde her şey yolundadır umarım.
Bu hamlenin ardından projenin bu sezonuna dahil olan Burcu Özberk, teknik ekipteki arkadaşlarının yanında olduğunu belirttiği bu paylaşımı yaptı. Yeşilçam'ın unutulmaz oyuncusu Adile Naşit'in hayatının anlatılacağı hazırlıkları devam eden Adile filminin oyuncu kadrosu tamamlanmaya başladı. Filmde Adile Naşit'i Meltem Kaplan'ın, Müjde Ar'ı ise Seda Bakan'ın canlandıracağı açıklanmıştı. Son olarak merakla beklenen Adile filminde usta oyuncu Münir Özkul'u canlandıracak isim belli oldu. Usta oyuncuyu Levent Can'ın canlandıracağı açıklandı.
Ünlü sanatçı Sezen Aksu'nun tüm beste ve şarkılarını içeren müzik kataloğunun yabancı bir müzik firmasına satıldığı duyuruldu.
Niye herkes bu kadar ciddi? Okunmamış kitaplar ama ciltli. Asık asık yüzü insanlar. Da yüreğine kadar kilitli. Ne gülümseme ne günaydın yok.
Firma bu anlaşma için Sezen Aksu'ya 18 milyon dolar yani yaklaşık 695 milyon lira ödediklerini açıkladı.
Lol helikopter parti parti lol lol, bize getir aşk kalbi kalbi lol lol, hadi bu neyin harbi harbi yaşasın hayat budur manifesto.
400'den fazla bestesi olan ve birçok değerli sanatçı için besteler yapan Sezen Aksu'nun şarkılarının yönetiminin yine kendisinde olacağı açıklandı.
İstemem artık geriye dönme, dönersen bile bu evde sönme. İstemem artık geriye dönme, dönersen bile bu evde sönme.
Sıla yaz konserlerinin ilkini İzmir'de Fuar Açık Hava sahnesinde gerçekleştirdi. Sahne öncesi basın mensuplarıyla bir araya gelen Sıla yoğun konser maratonundan bahsetti.
Memleketle başlayalım dedik.
Çok iyi.
Sezonu buradan açıyoruz. Buradan sonra da artık böyle bir sürü gezeceğiz.
Yarın Antalya varmış.
Yarın Antalya var. Ardından Adana'mız var, Ankara'mız var, Antep'imiz var. Yurt dışı turnesi halihazırda devam ediyor. Ona devam ediyor olacağım. İstanbul var Harbiye. Harbiye sezonunu da açıyoruz. İlk defa Mayıs'ta açacağım Harbiye sezonunda. Ve ardından Ege turnesi başlayacak tabii ki. Birazcık sahil gezeceğiz.
Sıla yaz konserlerine çocukluk ve gençlik yıllarının geçtiği İzmir'de başladığı için mutluymuş.
Az şarkı söylemedim. Hem korist olarak hem solist olarak okul korosunda. Tabii çocukluk ve ilk gençliği yansıtıyor benim için İzmir. Ve her geldiğimde tabii kendimi evimde hissediyorum. Bundan daha tatlı, daha mutlu bir his olamaz. Yıllarca bu oturduğum, dinlediğim sıralarda sahneye böyle büyük bir hayranlıkla baktığım diyeyim. Şimdi o sandalyelere ve seyirci koltuklarına şarkı söyleyen benim. Yani uzun süre hedeflenmiş bir hayaldi. Artık tabii hayaller birazcık planlara dönüyor malum. Ama tabii ki beni çok mutlu ediyor İzmir'de olmak. Ailem burada. Ailemin çok büyük bir kısmı burada.
Sıla uzun süredir mutlu bir birliktelik yaşadığı sevgilisi İlker Kaleli ile ortak müzik çalışmalarına imza atmıştı.
Nasıl kapkara lazımım ben bana, ne
Peki bir gün Sıla'yı sevgilisi İlker Kaleli'nin de olduğu bir projede oyuncu olarak izleyebilir miyiz?
Ben seyirci olarak kendimi çok rahatta hissediyorum. <laughs> Bir de gerçekten eğitimini aldığım bir alan değil. Hiç bilmiyorum. Tabii ki birbirine çok yakın iki kardeş sektördür yani oyunculuk ve şarkıcılık. İkisi de içinde drama barındırır ama tabii ki eğitim almadığım bir konu olduğu için azıcık uzaktan bakıp seyirci olarak kendimi çok başarılı buluyorum. O yüzden oradan <laughs> devam edeceğim.
Sıla ufukta evlilik var mı sorusuna bakın nasıl bir yanıt verdi.
Yok. <laughs> Yok, hiç öyle bir düşüncemiz yok. İnananlara saygımız sonsuz. Böyle bir inancımız da yok.
Böyle mutluyuz.
Biz çok iyiyiz böyle. <laughs>
Harika.
Keyifli sohbet sonrası sahneye geçen Sıla eşsiz sesiyle unutulmaz bir gece yaşattı. Sıla'nın lise arkadaşı oyuncu Gözde Kansu konseri en önden böyle dans ederek coşkuyla izledi. Mahsun Kırmızıgül Kıbrıs'a sevenleriyle buluştu. Ünlü sanatçı sevenlerine yeni şarkıların yolda olduğunu müjdeledi.
Çalışmalara başladık. Sanırım bu hafta keman kayıtlarını, yaylı kayıtlarını gerçekleştireceğiz.
Son dönemlerde sahnelere ağırlık veren Mahsun Kırmızıgül, ekranlara ve sinemaya tekrar geri dönecek misiniz sorusuna bakın nasıl bir cevap verdi.
Sinemayı özlüyorum da çocuklar, sinema o kadar artık zor bir durumda ki. Pandemi sonrası ekonomik kriz, iyi filmlerin, kaliteli filmlerin olmaması, çünkü o kadar çok film yapıldı ki kalitesiz.
İnsanlar daha çok dijital platformlar.
Yani televizyon dizilerinden daha kalitesiz. Televizyon dizileri bile daha kaliteli çekiliyor. Ve o seyirci bölündü. Seyircinin birçoğu küstü.
Sohbet sonrası sahneye geçen Mahsun Kırmızıgül, sevilen şarkılarını kendisini dinlemeye gelenler için böyle seslendirdi.
Yine hasretle bir güne giriyorum hayalinle, aklımdan çıkmıyorsun benim.
Ünlü oyuncu Erkan Petekkaya ve eşi Didem Petekkaya, Mahsun Kırmızıgül'ü dinlemeye gelenler arasındaydı.